Bilmiyorum nereye gittiler. Ah bir dakika, yeterince çadırımız yok mu? Acı yavrum kalk ayağa. Heh, şimdi saklan sen saklan. Ocu saklan. Saklan çocuğum. Gel gel gel. Herkese yetecek kadar çadır var burada. Koray nereye gitti? Oh oh, dikkat et dikkat et. Teoman kalk oradan. Kafanı mı acıttın? Neresi? Öpeyim mi? Ay, <laughs> bak bak. Aa, Oci saklandı. Çocuklar Oci'yi gördünüz mü? Gördünüz mü? Nerede? Hadi sen de saklan. Sen de saklan Koray. Hadi Teoman sen de saklan. Orada mı? Buldunuz. <laughs> İşte orada. Yavaş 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 yavaş. İşte orada. Bulduk seni. <laughs> Ne oldu? Senin canın sıkıldı bir şeye. Sen de saklanmak istiyorsun. Öyle mi? Öyle mi? Aa, Koray nereye gitti çocuklar? Koray, neredesin? Aa, buradaymış. <laughs> Buradaymış. Aa, şimdi Teoman sen... Yapma yavrum, yapma, yapma. Yapma, yapma öyle. Tatlı tatlı oynayalım. Ups, ups. Tamam, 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 tamam. Ay.